Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebiyyina ve şefi'ina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. فَإِنْ تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللّٰهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. Sadakallahul azim. Ve bellana Rasulünen Nebiyyül Kerim ve nahnu ala zâlike mineşşâkirîne şâhidîne bi kalbin selim. Çok aziz ve pek muhterem Müslümanlar, Rabbimize sonsuz hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Yine bizi Kapı Camii'nde karşı karşıya getirdi. Sıhhat ve afiyetle birleştirdi. Muhterem müminler, bu ay Peygamber-i Zişan sallallahu teala aleyhi ve sellem Hazretlerinin doğum ayı. Rabi'ül Evvel. Tabii doğum gecesi geçti. Ama Rabi'ül Evvel'in sonuna kadar mübarek ay, mübarek günler, mübarek haftalar. Onun için bu birkaç cuma dersimizde kainatın fahri, Allah'ın yüce Resulü Nebi Zişan sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinden söz açacağız. Cenab-ı Hak bize kudret, kuvvet ve iştiyak ve ilham lütfetsin. Cümlemize onun yolunda olmayı ve onun yolunda ölmeyi mukadder kılsın inşallah Teala. Muhterem Müslümanlar, Resulü Zişan'ın sözü açıldı mı? Her seferinde söylüyorum size.
Allah'ın Resulü nerede? Bizim konuşmamız, dilimiz, lügatımız, istidadımız nerede? Eyne sera mine Süreyya. Yerle Süreyya yıldızı arasındaki fark, mesafe ne kadarsa bu amel, bu işle Resulullah'ı methü sena etmekle bizim aramızda o kadar mesafe var. Bu bir cürettir ama o rahmetellil alemin olarak gönderilmiştir. Bizi bağışlar ve şefaatine mazhar kılar inşallahü teala. Ali Ulvi Kurucu, Konya'mızın sevgili muhterem evladı, Hacı Veyiszade hocamızın yeğeni şair Ali Ulvi Kurucu öyle diyor. Nasıl medheylesin Ulvi, senin meddahın Allah'tır. Nasıl metheylesin Ulvi, senin meddahın Allah'tır. Gönül şehrinde her medha sezasın ya Resulallah diyor. Muhterem müminler, onu Allah Kur'an'ında sena ediyor. Onun için kul ne diyecek ki? Şair Hassan İbni Thabit Hazretleri öyle diyor. Peygamber Zişan Efendimizin tebessümle, neşeyle dinleyip ruhuyla kucakladığı şairi şehir sahabi Hassan İbni Thabit Hazretleri Peygamber Efendimiz'den söz açıyor ve böyle diyor. Ma in medahtu Muhammeden bi mekaleti bel medahtu mekaleti bi Muhammedi. Ben Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'i sena ediyor görünüyorum. Ondan söz ediyorum. Zannetmeyin ki bu sözlerimle onu sena ediyorum. Ondan bahsetmekle, ondan söz açmakla sözlerime ve kelam ve şiirime nur ve sürur getiriyorum, renk getiriyorum diyor. Çünkü bir söz ona tahsis edildiği zaman kıymet kazanır, ulvileşir diyor. Muhterem müminler, tabi böyle nazlı şeyler söylerken aşk eri Mevlana unutulmaz. Aşk eri Mevlana unutulmaz. Nebi Zişan Efendimiz'den söz açmak meselesine getiriyor da Mesnevisinde öyle diyor. Yekdehan hahem be pehnayı felek, tabi güyem vasfı an rişki melek. Feleklerin genişliğinde, muhterem müminler takayyül ediniz. Kainatın genişliğinde bir ağız isterim ki meleklerin faziletini kıskandığı o Nebi Zişan'dan söz edeyim diyor. Ya Peşinen söyleyeyim, biz o yüce peygamberin ümmetiyiz elhamdülillahi teala. Evet. Ne kadar hamd etsek az, ne kadar şükretsek az, ne kadar sevinç gözyaşları döksek az, alnımızı secdeye mıhlayıp da sabahı haşre kadar bu nimete şükür Allah'ım desek yine az. Çünkü karşılıksız hidayeti sübhani, çalışarak kazanmadık bunu, şansımız varmış ezeli takdirde muhterem Müslümanlar. Elhamdülillah Muhammed ümmetiyiz. Muhterem müminler, Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Hazretlerinin sıfatları, mümtaz vasıfları, ilahi neşesini evvela Kur'an-ı Kerim'e bakarak şöyle açmaya çalışalım, öğrenmeye çalışalım. Rabbimiz Mütealimiz Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimiz'den bahsederken dersimizin serlevhasını tezyin eden ayeti celilede Suretü Tevbe'de böyle buyuruyorlar, bakınız. Estaizu billah. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنْفُسِكُمْ aziz. Ey insanlar! Sadece Muhammed ümmeti olarak değil, zamir beşeriyetin topyekununu içerisine alıyor. Erbabının malumu لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنْفُسِكُمْ aziz. Ey insanlar! Size kendi nefsinizden, kendi içinizden sizin gibi beşer olan bir Resul, bir elçi, bir nebi, bir peygamber gönderilmiştir, gelmiştir. Muhterem müminler, ayeti celile açık olarak Peygamber Efendimizin semadan inme bir feriştah olmadığını, beşerin, insanlığın kendi cinsinden, kendi içlerinden çıkarak gönderilmiş bir Nebi-i Zişan olduğunu açıkça ifade ediyor. Müfessirine göre Resulündeki tenvin tazim içindir. Her ne kadar görünüşte içimizden bir nefis, bir peygamber, bizim nefsimizden bir elçi gönderilmiştir ama muazzam insan, muazzam peygamber, mübarek kişi. Levhalarda bazen görüyorsunuz muhterem Müslümanlar. Muhammedun beşerun la kel beşeri bel huve kel yakuti beynel haceri diyor. Muhammedun beşerun la kel beşeri bel huve kel yakuti beynel haceri.
Şair ancak bu kadar söyleyebilmiş. Hazreti Muhammed de beşerdir. Hazreti Muhammed de insandır. Hazreti Muhammed de Halilur Rahman İbrahim'in neslinden, Adnan neslinden, Abdümenaf oğullarından, Haşimi sülalesinden, Abdülmuttalib'in torunu, Abdullah'ın oğlu, Amine'nin evladı Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem'dir. Ama o bizim gibi değil diyor. O bizim gibi değil. Taşlar arasında elmas neyse, taşlar arasında yakut neyse, beşer içerisinde Hazreti Muhammed nefsi insani olarak böyle kıymet kazanmıştır. Kıllarının ucundan tırnaklarının ucuna kadar Cenab-ı Hak onu nur olarak yaratmıştır. Methede, methede Kur'an-ı Hakim'inde bitirememiştir Mevla-i Müteal. Hatta muhterem Müslümanlar, Mustafa Asım Köksal'ın, Mustafa Asım büyük tarihçi, eski Diyanet İşleri Başkanlığı Müşavere Kurulu üyelerinden, başkan muavinlerinden Mustafa Asım Köksal Hoca, Peygamber Efendimizin nefsindeki nefaseti, ki burada hemen söyleyeyim, ayeti kerimede ikinci bir kıraat daha var. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ aziz. Kıraatın biri kıraatı Asım olarak. İkinci bir kıraatta لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفَسِكُمْ aziz. Allah size kendi aranızdan en enfes, en nefis, tepeden tırnağa nur olan bir, bir peygamberi, bir elçiyi, bir nebi zişanı mürşit olarak, delil olarak, rehber olarak göndermiştir. Muhterem müminler, Mustafa Asım Köksal, Peygamber Efendimizin bu enfes oluşu, bu güzelliğini dile getiriyor da diyor ki bir beytinde, günah olur günah onu güzellikle hudutlamak. Bak, bak, bak mümin kardeşim, şairlere neler ilham ediyor Mevla bak. Günah olur günah onu güzellikle hudutlamak. Suretine, siretine özenmiş de özenmiş hak diyor. Yani güzel peygamberdi, güzeller güzeli bir peygamberdi.